Babu men raca'l kahkara fi salatihi ev tekaddeme bi emrin yenzilu bihi. Namazda geri geri çıkan veya öne geçen kimsenin durumu. Ravahu Sehl ibn Sa'din anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu Sehl ibn Sa'd Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiştir. Peki nerede? Bu rivayete sadece işaret ediyor İmam Buhari. Bir başka yerde bunu zikretmiş olmalıdır. Buna muallak hadis diyoruz. İmam Buhari'nin senetsiz rivayet ettiği hadisler, bu çeşit hadisleri farklı bir yerde rivayet etmiş olabilir ama ravahu ifadesiyle kullanması bu hadisin İmam Buhari'ye göre sahih olduğuna işarettir. Haddesena Bişr ibn Muhammed kâle akhbarana Abdullah kâle Yunus kâle Zühriyyü akhbarana Enes ibn Malik. Sehl ibn Sa'd'dan hadis var dedi ama zikretmedi. Enes bin Malik'in hadisini tercih etti. Ennel muslimine beynehum fil fecri yevmel isneyn. Şu pazartesi gün. Hangi pazartesi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği pazartesi günü Müslümanlar sabah namazındayken ve Ebu Bekir'in radıyallahu anh yusalli bihim, Hazreti Ebu Bekir de namazı kıldırırken feci'ehumun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam birdenbire onlara göründü. Kad keşefe sitre hucreti Aişe radıyallahu anh, perdeyi kaldırdı. Hazreti Ayşe validemizin odasındaki perdeyi kaldırdı. Fe nazara ileyhim behum sufuf. Onların saf saf namaz kıldıklarını gördü. Fetebesseme yadhaku, tebessüm etti. Fenekasa Ebu Bekir'in radıyallahu anh ala akibeyhi. Bu durumu gören Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh böyle geri geri çekildi. Ve zanne enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yuridu en yahruce ile salati. Peygamber Efendimiz namaza çıkacağını zannetti. Ve hemmel müslimune en yeftetinu fi salatihim. Müslümanlar arasında bir heyecan belirdi böyle namazda. Ferhan bin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz şifa buldu, perdeyi açtı, geliyor dediler yani. Söylemediler ama böyle bir anda bir insan bu farkında. Hine ra'ahu, onu gördüklerinde fe eşşara biyedihi en etimmu. Devam edin diye işarette bulundu. Sümme dehalel hucra, sonra odasına girdi. Ve erhas sitr, perdeyi indirdi. Ve tuvuffiye zâlikel yevm. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o gün vefat etti. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inen ayet inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ey Habibim, sen de öleceksin, onlar da ölecektir. Peki bu ayet inince Peygamberimiz ne dedi biliyor musunuz? Çok önemli.
Peygamberimiz dedi ki, femen li ümmeti. Peygamberimizin tepkisi iki kelime. Femen li ümmeti. Peki ben öleceğim de ümmetim için kim kalacak? Öyle ümmetine bağlı ki kendisini ümmetinden ayrı düşünemiyor. Femen, ya ümmetim için kim? Ümmetini bu kadar seven bir Peygamberi Zişan'ın ümmeti o sevgiye layık olmalıdır. Onun sünnetini sevmeli, onun yolunu sevmeli, onun ilkesini, onun prensiplerini, onun yaşayışını, onun hayatını baş tacı etmelidir. Sevgi ve rahmet peygamberi, cihat ve barış peygamberi, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar seviyorsak o kadar imanlıyız. Gönlümüzde ne kadar ona bağlıysak o kadar Müslümanız. Rabbim bu sevgimizi ziyade eylesin. Femen li ümmeti. Ümmetim için kim kalacak? Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra el ulema ve veresetül enbiya, peygamberlerin varisleri alimlerdir. O çizgiyi ilim erbabı, takva sahibi, ihlaslı alimler devam ettirmiş. 1400 senedir bu güzellikleri neşrettikleri gibi tarih boyunca neşredecekler. Rabbim ya ilim erbabı olmayı, ya ilim erbabı yetiştirmeyi, ya da ilim erbabını sevmeyi nasip ve müyesser eylesin. Geceniz, gündüzünüz, hayatınız bereketle dolsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'a emanet olun efendim.